Beşiktaş'a gelelim hocam.
Evet.
Bu çok önemli Beşiktaş'a gelmemiz. Şunu arz edeyim size. Beşiktaş hem kendini onaracak hem yeni bir yönetim yapacak. Hem de saha içi düzenlemelerini yapacak. Dün bir Sayın rahmetli ışıklar içinde uyusun Süleyman Seba'nın bir anısına onursal başkanı Beşiktaş'ın bir maç oynandı. Sakarya'da oynandı. Beşiktaş seyrettin Sakarya maçında değil mi?
Evet.
Ettin. <laughs> Niye öyle dedin? Hocam orada bir değer vardı ya. Jean Onana hocam ya. Ayağına 4 tane top değdi hocam ya. <laughs> Ya var ya bu nereye gitti bu 8 milyon?
15, 11, 10, 10, 11 ile 15 milyon arası bir para.
Arası diyorlar. Bu para onda değil.
Tabii yani.
Bu para onda değil.
Onu çok söyledik. Dilimize tüy bitti.
Devam ediyor. Hocam yani 2027'ye kadar 1500 liradan 1 milyon 500 bin eurodan maaş var. 2027.
Umarım o kadardır.
Yani şimdi ya hayır resmi bu.
<laughs> Umarım o kadardır.
Efendime söyleyeyim 4 milyon 37 bin euro. O 37 bin de neyse anlamadım.
Fransızlar basınında 5.3 milyon yazıyor.
Buyurun.
Israrla Fransızlar 5.3 yazıyor.
Yani günah ama bana bak bunu mali kongrede gelip burada anlatmalar lazım. Onana transferini kim yaptı? Bu adamı kim getirdi? Ya hocam hiçbir şey yokmuş ya. Allah'ın sen dün gördün ya.
Yani işte ama bak Burak Yılmaz operasyonu, Onana operasyonu, Yakup Kılıç operasyonu, Burak Yılmaz operasyonu. Bunlar hepsi birbirini tamamlayan unsurlar. Şenol Güneş'in altının temizlenmesi, yardımcılarının işine son verilmesi, Onana olumsuz raporu, Ceyhun Kazancı'nın o ekibi temizleyip bunu bir menajerle beraber Burak'ı getirmesi, Onana transferinin yapılması hepsi birer operasyon.
Evet.
Bak hepsi birer operasyon. 750 bin euro cümlesi kurulan bir oyuncu, maliyet olarak 750 bin euro cümlesi kurulan bir oyuncu nasıl 5.3 milyon euroya geliyor ve yıllık 1,5'da 2,5 bilemiyorum. Tam net belli değil ama söylenenler onlar. Oraya geldiği zaman 11 ile 15 milyon euro arasında 3 senelik bir maliyetten bahsediyorsunuz.
Bu bildirdikleri bunlar hocam. Evet hocam yani.
Bu öyle o futbolcuya verilen bir para falan değil.
Hocam yani tabii hocam Allah Allah.
O doğru değil yani zaten.
Zeytudinov hocam 4,5 milyon bonservis verildi hocam. Yani burada bir şeyler var ya.